Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Arkadaşlar ben define işaretçiniz M S Altay. Tekrar doğadayız arkadaşlar. Tekrar doğadayız. Çok muazzam, çok güzel, çok harika bir yerdeyiz. Bir uçurumun kenarındayız arkadaşlar. Bir uçurumun kenarındayım. Yani e, burası, burasını önce size anlatayım. Burası patlatılmış, patlatılmış bir lider, bir kral mezarı arkadaşlar. Yani yıllar önce gelmişler, çok ciddi bir çalışma yapmışlar. Çok ciddi bir çalışmadan sonra burayı patlatmışlar ve şeylerini de almışlar gibi görünüyor. Çünkü sonuca ulaşmışlar arkadaşlar. Burada muazzam bir önce işçilik var. Onu söyleyeyim yani. Eski insanlar bu kayaları oymuşlar. Şurada, şurada çok muazzam, her biri bir, bir buçuk ton ağırlığında çok muazzam güzel kayalarla duvarı örmüşler. Tabii bizim insanlarımız bu e, örülen duvarı yıkmışlar, bozmuşlar. Özellikle de şu ağacın, daha şimdi yaprakları yok, şu parmağımın olduğu yerde içeri girmişler. Girişi sağlamışlar arkadaşlar. Şimdi ben şöyle bir mezarın etrafına şöyle bir dolanayım. <clears throat> Bu iyi saklanmış. Aslında iyi saklanmış bir mezar. Bu e, gördüğünüz bu e, büyük kaya blokları da toprak altında. Yani mezar yapılmış. İyicene işçiliği, mişçiliği falan, kaya oymaları falan yapılmış, duvarları yapılmış. Sonra da üstü toprakla örtülmüş arkadaşlar. Toprakla örtülmüş ama tabii insanlarımız bunu gelmişler artık ya işaretleri takip ederek veyahut da ne bileyim bu kesiklerden, yağmurdan, rüzgardan dolayı dışarı çıkmıştır. Ondan dolayı gelmişler. Önce önce buraya bir operasyon yapmışlar arkadaşlar. Önce buraya bir operasyon yapmışlar. Bu kar henüz daha tam erimedi. Normalde çevrede hiçbir şekilde kar kalmamış ama burası biraz derin ve serin olduğu için e, burada daha kar var. Şu karın altındaki taş bloğuna bakın arkadaşlar. Rahat rahat bir buçuk ton var. Şu, şu taş bloğu. Bakın şuradan böyle geliyor. Şöyle rahat rahat bir buçuk ton var. O yanında şurada bakın duvar devam ediyor. Özellikle şurada şu duvarın devamı geliyor. O taş blokları çok büyük taş bloklar. Şurada var. Şurada var ve devam ediyor arkadaşlar. Şuradan bu duvar bu bu şekilde böyle geliyor. Yer altında bir mezar var çünkü birazdan orayı da göstereceğim size. Şu şekilde mezarın önünü taş bloklarla örerek e, mezarı sağlama emniyete almışlar. Belki de e, süslemişler, güzel bir şey yapmışlar. Şu gördüğünüz blokajlar, taşlar da mezarın içinden açmak için kazmışlar ve çıkan molozları buraya böyle yerleştirmişler arkadaşlar.
Şimdi şuradan mezarın girişini görebiliyoruz. İşte arkadaşlar, mezarın girişi de şurada. Önce şöyle göstereyim. Mezarın girişi şurada. Şimdi oraya ineceğim arkadaşlar ve size mezarın içini göstermeye çalışacağım. Şimdi diyeceksiniz ki ya buradasın, yalnızsın, tek başınasın. Ta şimdi yedi sekiz metre aşağıya ineceksin. Yani Allah var, yani herhangi bir şey olabilir, bir sıkıntı olabilir. E ben de size diyeceğim ki o zaman tamam, nerede kaldı bizim maceracı ruhumuz? Nerede kaldı bizim keşifçi ruhumuz? Bismillah diyerek aşağı iniyorum arkadaşlar. Ya Allah. Evet. Emin olun belki yıllardır oralara hiç kimse girmemiştir. Şu anda ben girmeye çalışacağım. Ya Allah. Oh. Burası biraz hem ıslak hem kaygan. Anam anam. Evet. Evet evet. Suyumuzu buraya koyalım. Çıkışta alırız. Şu kaya kaya. Ya Allah. Evet. Arkadaşlar toprak dolmuş. Hı hı. Görüyorsunuz. Tamamen el elle yani şeylerle, murçla kazılmış bir kuyu. Görüyorsunuz. Şu anda geldik. Tamamen bu duvarları görüyorsunuz. Murçla kazılmış. Yani murç izleri, keski izleri halen var. Görüyorsunuz arkadaşlar. Tabii içine bir sürü moloz girmiş. Bir sürü malzeme girmiş, toprak girmiş. Büyük ihtimalle buradan alacaklarını almışlar bizim vatandaşlarımız ve çıkmışlar. O dediğim duvar da şu üst tarafta. Hemen şurada. Üst tarafta arkadaşlar. Evet. Görüyorsunuz. Arkadaşlar şu yukarıdan geldim. Şuradan çıkabilir miyim? Çıkabilirim. Ya Allah. Burayı da size göstermek istedim arkadaşlar. Halen burada kar var. Biraz ya Allah.
Geldiğim yerden mi çıkayım, buradan mı çıkayım? Neyse. Yok, geldiğim yerden çıkayım daha iyi. Orada biraz moloz taşları var. Altımızda kayar mayar. Kayarsa çok feci bir şey olur. Ya Allah. Hoppala. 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 Arkadaşlar, zorlanmasan, girmesen, kirlenmesen hmm, hiçbir şey bulamazsın, hiçbir şey göremezsin, hiçbir şey yakalayamazsın. Bakın arkadaşlar, şu büyük bloğaç taşların altına girdim. Şuradaki bu taşlar, şuradaki bu taşların altına girdim ve size orayı göstermeye çalıştım. Arkadaşlar şu anda bir ara veriyorum. Biraz sonra buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar burasıyla ilgili size bir şey anlatayım. Daha doğrusu hani diyorlar ya, ya gittik kazıdık diyorlar. İşte kazıdık kazıdık, o kadar emek verdik, o kadar masraf yaptık. Sonra bulamadık diyor. Yani mezarı. Ya mezar yoktu orada diyor. Halbuki hemen hemen hepsinde mezar vardır arkadaşlar. Mezar vardır. Yalnız yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuzunda bize ters köşe yapıyorlar. Bize ters köşe yaptırıyorlar. Yani mezarı sana başka bir yerde gösteriyorlar. Bu şu anda içine girdiğim, az önce içine girip size gösterdiğim ya. Hani murç izleriyle daha izleri mizleri falan hepsi bellidir. O mezar kuyusu. Mezarın içinde olduğu kuyu. Yani böyle şimdi içinde molozlar var, taşlar, maçlar, yapraklar falan, dallar girmiş. O eskiden öyle değil. Eskiden böyle yuvarlak, temiz, güzel bir yerdir. Mezarlarını, ölülerini güzel bir şekilde içine yerleştirirler. Ve o şekilde hani defin işini gerçekleştirirler. Şimdi bunu şunun için söylüyorum. Bize ters köşe yaptırıyorlar. Yani diyorlar ya, ya gittik kazıdık diyorlar. Ondan sonra bulamadık. Bakın ne kadar malzeme çıkarmışlar içinden. Oraya girebilmek için. Arkadaşlar şöyle bir sistem var eski insanlarda. Yani bize bize bir yeri bir yeri mezar yeriymiş gibi gösteriyorlar. Yani bizim bütün ilgimizi, bütün görüntü, görsel olarak oraya daha bir süs süslüyorlar. Oraya senin dikkatini çekecek daha bir motifler, nakışlar yapıyorlar. Ee, seni oraya yönlendirecek küçük kuyu muyu fırla türü şeyler yapıyorlar. Yani öyle bir şey yapıyorlar ki mezarın mezarın orasına işlem yap istiyorlar. Yani sen mezara hani girmek istesen, hey İnsanoğlu, hey arkadaş gel bak mezar buradadır. Burayı kaz demeye çalışıyorlar, demeye getiriyorlar. Bunu da niye yapıyorlar biliyor musunuz arkadaşlar? Bunu da asıl mezarı bizden saklamak için yapıyorlar. Bakın burada, burada çok güzel. Hani dedik ya işte bu büyük kocaman blokaj taşlı, bu kocaman kesme taşlar var. Bakın burada muazzam çok müthiş bir kesme var. Yani senin bütün ilgi, yani burada bir e, burası bir ibadet yeridir arkadaşlar. Ölüye dua yapılan, dua edilen burası da bir sunu yeridir. Yani yapılan kurbanlar, ona getirilen içkiler, ona götürülen yani hediyeler falan buraya konulurdu. Burada tanrılara sunulurdu. Yani bu büyük bir liderin mezarı, onu da söyleyeyim size. Şimdi arkadaşlar bu mezara geldiğin zaman sana hemen dikkatini burada mezar buradadır. Arkadaşlar herkes bilsin mezar buradadır imajını vermeye çalışıyorlar bize. Ve o şekilde biz başlıyoruz. İşte ya üç dört tane kafadar bir araya geliyoruz. Kazmalarla, küreklerle veyahut da ne bileyim bir J C B ile falan, kepçeyle falan başlıyoruz orayı kazmaya. Kazıyoruz, kazıyoruz, kazıyoruz ve yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz da boş çıkıyor. Niye boş çıkıyor? Çünkü mezar orada değildir. Mezar bize böyle gösterilen, böyle cafcaflı, bize üzerinde iş-, işaretlerle gösterilen yerde değildir. Tam tersine onun biraz daha kenarındadır. Şuradadır arkadaşlar mezar. Asıl mezar buradadır. Burada çok sade bir işçilik vardır. Yalnız şu çok dikkat etmeniz lazım. Şu kanallar var ya arkadaşlar. Bakın şu yerdeki şu kanal. Bakın bu kanal, bu kanal. Bir de o üst tarafta da şurada da bir kanal var. Bakın bu kanalı göz, kanallar çok önemli olduğu için kanalları özellikle size göstereyim. Bakın bu kanal, bak bu kanal ve şu kanal. Bu kanal. İşte bize mezarın asıl yerini gösteren bu kanallardır. Bu işten anlayan, bu işi bilen, bu işle gerçek anlamda profesyonel olarak bu işlerle ilgilenen, bilen kişi, kişiler bu kanalın önemini çok çok iyi bilirler. Bu kanalın önemini özellikle de bu böyle büyük, büyük, geniş kanal. Genelde bunlar iki tane olur arkadaşlar. Yüzde seksen, yüzde doksan bunlar iki tane olur. Bir tanesi burada, öteki de yanında olur veyahut da bir tanesi burada, öteki de iki, iki metre sağında ya da solunda olur. Bu kanalları okuyabilen, bu kanallardan anlayan kişi iyi definecidir. Bu kanallardan anlamayan kişi de öyle kendine ben defineciyim diye geçinen arkadaşlardır. Şimdi arkadaşlar size şunu söylemeye çalışıyorum. Özellikle, özellikle size sağ gösterip Sol vuruyorlar. Size mezar buradadır diyorlar. En güzel işlemelerin olduğu, en güzel çafçaflı, en büyük kayaların olduğu yere sizi yönlendiriyorlar ve bu arkadaşlar da aynı hataya düşmüşler. Gelmişler burayı kazımışlar. Kazımışlar, bakmışlar. Bakın burayı kazımak çok muazzam bir güç, muazzam bir efor. Burada burada hemen hemen iki, iki kamyon moloz çıkarmışlar. Taşları kırmışlar. Burada iki, iki buçuk, üç aylık bir çalışma var arkadaşlar. En azından beş altı kişinin üç aylık bir çalışması var burada. Burası böyle, artı bir de burası da var. Bu da hemen hemen bir ay, yani burada rahat rahat üç, üç buçuk aylık bir çalışma var. beş altı kişinin sürekli çalışması şartıyla. E şimdi bu kadar güç, bu kadar efor, bu kadar buraya kepçenin gelme durumu da yok. Onu da söyleyeyim size. Aşağıda kayalar var. O kepçeler o kayaları geçemez. Bunları tamamen elle, tamamen elle bunları bu şekilde yapmışlar. E şimdi böyle olunca arkadaşlar önce burayı kazımışlar. Yanlış yeri kazımışlar arkadaşlar. Bakmışlar ki orada değil bu sefer, ya bir kendilerinde bir profesyonelden, bir uzmandan yardım istemişler ve yahut da belki tesadüfen, belki şansları Allah hallerine acımıştır. O kadar emek verdiniz oraya, o kadar şey yaptınız, bari gelin burayı da kazın diyerek bu e, şeye yönlendirdim. Yani bu gerçek mezar kuyusuna. Bu az önce size gösterdiğim gerçek mezarın içinde bulunduğu kuyudur. O diğer tarafta mezarı saklamak için verilen, yapılan yemdir arkadaşlar. Yani şöyle söylesem belki daha iyi anlarsınız. Belki biraz uzatıyorum ama çok önemli bir şeydir. Şimdi bir tümülüs düşünün. Bir tümülüs düşünün, o toprak yığınıdır. Toprak yığının altında bir oda vardır. Bir bina vardır. Çok muazzam süslüdür. Çok muazzam nakışlıdır. O binanın, o binanın yani o nakışlı binanın içinde bir şey olmaz. Ya da çok az bir şey olur. Çok az bir şey olur. Niye? Çünkü o ilk etapta girildiği zaman onlar hesaplıyorlar. Ya bu bir soyguncular buraya geldiği zaman hiç olmazsa buraya girsinler. Yani mezarın hazinesini almasınlar. İşte o binanın, o süslü yapının, o süslü odanın bir tarafında, ya altında, ya doğusunda, ya batısında, ya kuzeyinde, ya güneyinde, ya duvarın içinde olur ama üstünü normal taşlarla kaplarlar, aynı duvar görünümüne verirler. Ya duvarın içinde olur veyahut da altında, altında ikinci bir odacık olur ve asıl malzeme, asıl gömü, asıl e, tabut, asıl ölü oradadır. Çoğu zamanda, çoğu zamanda o ana girişe, büyük odaya bir tane sahte tabut koyarlar arkadaşlar. Çoğu zamanda yaparlar bunu. Yani sahte bir tabut koyarlar, boş bir tabut koyarlar ve e, Şunu da söyleyeyim. Koydukları tabutun içinde de kesinlikle insan olmaz. Onu söyleyeyim. Yani o mezara, o, o ölen kişiye bir ortak hayatta asla yapmazlardı. Tabut olur, boş olur. Sen şimdi o, yıllar sonra biri gidip onu açtığı zaman ya içinde adam çürümüş zaten, toprak olmuştur der. Tamam mı? Yani o birinci odadaki, yem odadaki tabut boş olur ve asıl yer, asıl malzeme, asıl ölü, asıl hazine onun altında olur ya da sağında ya da solunda olur. İşte bu da bu da öyle. Asıl oda, asıl mezar, asıl süslü püslü taşların, büyük blok taşların olduğu yer burası ve ölünün kuyusunun da olduğu yer burası. Bu ağaçlar da çok önemli arkadaşlar. Bu ağaçlar da çok önemli. Ağaçları da bu incir ağacı. Şimdi incir ağacının bir özelliği var arkadaşlar. İncir ağacı birincisi hem çok uzun yaşar, hem çok uzun yaşar. Yani e, iki yüz yıl, yüz, yüz elli yıl, iki yüz yıl bir ağaç yaşar. Yalnız o ağaç öldüğü zaman incirin özelliğidir. Yanından dalları çıkar. İncir ağacının kesinlikle yok olma diye bir ihtimali yok. Ana ağaç kurur. Ana ağacın yanında yirmi tane, otuz tane yan dalı çıkar. Hem kaplamaya elverişlidir. Mezarın girişini falan kaplar. Hem hayvanların, yılanların, akreplerin, çıyanların, e, sıçanların saklanmasına elverişlidir. O insanlar oraya girme. Ya bu ağacın altında yılan vardır ya. Şimdi çıyan vardır, akrep vardır, beni sokar düşüncesiyle. Yani bunu eski insanlar da biliyordu. Eski insanlar bilinçli olarak özellikle incirleri ekerler mezarların kenarlarında. Çünkü incirler çok sert, çok sert, çok pis, dağınık bir halde yetişirler. Yani normalde bu meyve yiyilebilecek incir değildir, e, şeydir. Yani aşılanmamış yabani incirlerdir. İnsanlar hem onların incirlerini yiyemez, meyvesini yiyemez, hem de çok muazzam bir kamuflaj, çok muazzam bir saklama olayı yaparlar. Yani ağaçların böyle mezarların girişlerinde olmasının tek sebebi de, yani sebeplerinden bir tanesi de budur. Saklamaktır ve hayvanlara, yani bir nevi insanları oradan uzak tutmak. Ya ben bu, şimdi bu incir şu anda şeydir. Şu anda kurudur, dalları kurudur. Ben altından geçtim. Bunun e, yapraklı olduğunu düşünün. Yapraklı haliyle oradan hani gene ben geçiyorum. Ben geçiyorum ama yani insanların inanın inanın yüz binde biri geçer. Yüz bin insanı getirsen böyle dağ başında tek başına, hani üç beş kişi olsa belki diğerlerinden cesaret alarak geçer de, ama tek başına olsa yüz bin insandan bir tanesi geçer. Altından tekrar oraya bakar, geri, geri çıkar. Öteki o, o diğer kalanlar da ya altında yılan vardır, şimdi akrep vardır, beni sokarlar mokarlar falan diyerek geçmez. Arkadaşlar biraz uzun e, konuştum galiba ama bu önemli bir şey olduğu için yani şunu bilin.
Mezarın asıl süslü püslü olan yeri yemdir. Yemdir. Orayı kazarsanız boşuna kazarsınız. Genelde yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz mezar onun ya birkaç metre sağında ya solunda ya da yan tarafında bir yerinde olur ve bu şekilde çok böyle sabit, böyle çok aşırı bir o, o mezarın olduğu ana yerde de as-, bir süs falan bir şey yoktur. Bu şekilde arkadaşlar. Bu kanallar da önemlidir. Onları da söyleyeyim. Şu anda bu videoma burada son veriyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar.